Malinois Kanarya yarışmalarındaki şaibe iddialarının temelinde, öznel hakemlik, şeffaflık eksikliği, ülkeler arası yaklaşım farkı, ticari çıkarların büyüklüğü gibi nedenler yatmaktadır. Bazı yarışmalarda hakem puanı açıklar, ancak neden o puanı verdiğini açıklamaz. Ses kırımlarının hangi tondan neden ceza alındığının detayı yazılmaz. Kayıt altına alınmış örnek dinletilmez. Bu yüzden katılımcı şu soruları sorar: hakem benim water roll'e neden 3 değil 1 verdi? Kuşumun nerede hata yaptığını nasıl bileceğim? Bu şeffaflık eksikliği şaibe söylemlerine zemin hazırlar. Kuralları kendilerine göre belirliyorlar. Her ne kadar çoğu federasyon resmi olarak objektif olsa da, algı yine de tartışma yaratır. Ticari kaygılar ve pazar değerinin karışması. Malinois yarışmalarında bir kuş yüksek puan aldığında fiyatı binlerce dolara çıkabilmektedir. Bu ekonomik etki şu iddiaları doğurur: bazı yetiştiriciler puanı artırmak için hakemlerle yakın ilişki kuruyor. Puanlar ticareti yönlendirmek için manipüle ediliyor. Popüler yetiştiricilerin kuşları daha kolay yüksek puan alıyor. Bu iddialar çoğu zaman kanıtsızdır, fakat camiada sık duyulur. Puan kartlarının paylaşılması ve şeffaflık sorunları. Yarışma organizatörleri için zorunlu kontrol listesi. 1. Hakem seçimi eğitim. Tüm hakemler resmi eğitimi tamamlamış olmalı, sanction judge kriterleri gibi. Hukuka benzer bir hakem eğitim, dokümantasyon sistemi kullanılmalı. Hakem rotasyonu uygulanmalı, aynı hakem aynı toplulukta sürekli görev yapmamalı. İkinci puanlama şeffaflığı. Her gösterim sonrası puan kartı katılımcıya verilmeli, hangi öğeden kaç puan alındığı ve kısa gerekçe içerilmeli. Final puanlarıyla birlikte hakemlerin kısa açıklamaları yayınlanmalı, kişisel saldırı içeriyorsa sansürlenir ama teknik gerekçe paylaşılmalı. Üçüncü kayıt, video kuralları. Yarışmadan önce kayıtlı materyal kullanımı yasak, izinli olabilir. Öneri, yalnızca canlı tutor kabulü veya kayıt kullanımının önceden beyanı, sınırlı kabul, örneğin canlı kayıt sadece referans amaçlı dinlenir, yarışma anında kuşlar uzaktan dinlenir. Eğer kayıt kullanılacaksa, yarışmada hangi kayıtların kullanıldığı, kayıtların orijinalliği ve işlenip işlenmediği beyan edilmelidir. Dördüncü kapsamlı kategoriler, canlı video, sadece canlı videolarla yetiştirilmiş ve kayıt yapabilen kategorilere ayrılabilir, böylece farklı yöntemler karşılaştırılmamış olur. Beşinci şikayet mekanizması yazılı itiraz prosedürü ve bağımsız itiraz kurulu. İtirazlar kayıt altına alınmalı ve gerekçesi ile yanıtlanmalı. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Videoyu hazırlayan Tansel Edgü.